Merhaba sevgili cumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha. 5. sınıf matematik çokgenler ve üçgenler konusuna hoş geldiniz. Bir alkış alalım. Harikasınız sevgili cumbolarım. Geçen hafta bildiğiniz gibi 5. sınıf fen bilimleri işlemiştik. Bugün ise çokgenlere ve üçgenlere giriş yapıyoruz. Bununla ilgili çokgenler videolarımız devam edecek. Hiç merak etmeyin. Bak şimdi çokgen neymiş bir öğrenelim. Ya bu nedir bu çokgen ismi çok acayip değil mi? En az 3 doğru parçasının açı oluşturacak şekilde uç uca eklenmesiyle oluşan geometrik şekil. Bak garip gureba gibi cıvık cıvık bir şekilde de böyle olabilir. Bu çokgendir. Bu da çokgendir. Ne diyor? En az 3 tane doğru parçası birleşecek. Yani şunlar doğru parçası birleşecek ve bu şekilde bir açı oluşturacak, tamam mı? Bunları uç uca eklediğimizde ortaya çıkan şekle çokgen diyormuşuz. Şimdi bak burada yarım kalmış. Bu çokgen gerçekleşmemiş, yani tamamlanmamış. O yüzden de bu çokgen değildir. Bu anca çok olmuş, yani çokgen <laughs> olamamış. Bu çok ilerlemiş, tam çokgen olacakmış. Şöyle birleşip çokgen olacakken sadece çokta kalmış. Kusura bakmasın. Çokgenleri peki neye göre söylüyoruz? Yani biz bunu gördüğümüz zaman çokgen, çokgen, çokgen mi diyeceğiz? Hayır. Neymiş? Kenar sayılarına göre isimlendirme yapılıyormuş. Kenar sayısı kaç tane? Bak 1, 2, 3 tane var. Yani bunun adı ne? Üçgen. Burada kaç tane var? Dörtgen. Burada kaç tane var? Beşgen. Yani kenar sayısına göre biz bu çokgenlerin ismini söylüyormuşuz. Yani çokgen dediğimiz ana isimmiş. Özel isim ise üçgen, dörtgen, beşgen. Yani kaç tane kenarı var ise o kadarmış. Şimdi çokgenlere ait temel elemanlar var. Yani mutlaka bu çokgenlerin içerisinde bulunması gereken bazı hususlar varmış. Neymiş? Mesela burada kaç var? Bu kaç? Altıgen mi? Yedigen mi? Sekizgen mi? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bunun adı altıgen. Bu altıgenin tam 6 tane köşesi. Sayalım bak, inanmazsan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu köşe dediğim yer şu dip yani, tamam mı? Ben görünür olsun diye yapıyorum. Şurası tam köşe, tamam mı? Adı üstünde köşe. En köşeye siz de vurmuşsunuzdur. Benim en nefret ettiğim şey ne biliyor musun? Mesela yolda yürüyorum ya da evde yürüyorum. Bir tane şuraya baş parmaklarımızın, ayak parmaklarımız var ya, şöyle şunu bir çarpıyorsun böyle. Anam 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 anam. Tam böyle yüreğin yanıyor. O baş parmağı şu köşeye vuruyorsun ya. İşte bu köşe, bu anlattığımız köşe demek, tamam mı?
Kenar neymiş? Çokgeni oluşturan doğru parçasına denir. Bakalım kenar neresi? Aha da şunlar, tamam mı? Bak aha şunlar. Şunlar kenarmış. Köşe neymiş? Anlattık. İç açı neymiş? İşte bu köşelerin kenarların arasında kalan kısmı. Bak şurası bunun iç açısı, tamam mı? Açısı. Burası. Zaten açılar konusunda biz açı bölümünü işlemiştik. Ben bunu izlemedim bilmiyorum diyorsan ne yapıyorsun? YouTube açıyorsun, Eldivenli Hoca açılar konusu. Yani hangi konuyu öğrenmek istiyorsan onunla ilgili video var. Hiç merak etme. Köşegeni de gördüğün zaman neymiş? Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası. Bak komşu değil. Şunla şu karşı komşu, yan yan komşusu değil. O yüzden komşu olmadığı için bu iki köşeyi birleştiren biz doğru parçasına da köşegen diyoruz. Köşegen illa bu mu olmak zorunda? Hayır. Durun kalemimi değiştireyim. İşte mesela şuradan şu köşeden karşı köşeye gittiğimizde şu da bir köşegen. Bak şu köşeden şu köşeye de gittiğimizde bir köşegen. Adı üstünde köşeden köşeye gidiyor. Sadece köşelerin komşu olmaması gerekiyor. Üçgen nedir? Üçgen doğrusal olmayan üç noktanın ikişerli birleştirmesiyle oluşan çokgene denir. Az önce söylemiştik, saydık, 3 tane kenarı var idi. Ben küçükken, hatta küçükken değil, bak ben size bir itirafta bulunayım. Lisedeyken şunu bilmiyordum, bak şunu. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Yani şu üçgenin şu açısıyla şu açısı ve şu açısı, bu A olsun, bu B olsun, bu da C olsun. A artı B artı C eşittir 180 derece imiş. Ancak ben bilmiyordum. Bunu hiçbir zamanda utanmıyorum. Neden biliyor musun? Çalışırsan her şeyi başarabilirsin. Lütfen beni iyi dinle. Bir kalemi bırak. Ben de bıraktım. Sen şimdi 5. sınıfa geçtin. Matematik sana çok zor gelecek diye bir korku var içerisinde. Ben seni hissedebiliyorum. Ancak hiç korkma sevgili Cumbo'cum. Bak gerçekten ben bunu bile bilmiyordum. Düşün ya, iç açıları toplamının 180 derece olduğunu lisedeyken bile bilmiyordum. O yüzden çalışmadığımı düşündüm ve çalışmaya başladım. Düzenli de çalışmaya başladığımda aslında bunların çok kolay, çok bebek işi olduğunu öğrendim. Sen zaten Jumbo Can ve Jumbo Naz'sın. Hatta bak sizin burada resimleriniz var. Ben şunu çekeyim. Heh.
Sen gül cumbacan ve cumbonazsın. Sen her şeyi başarırsın. Buna emin ol. Hiçbir zaman panik yapma. Yapacaksın bak. Geleceksin. Üçgenler iki türe ayrılırmış. Açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler. Bunun da detayını birazdan öğreneceğiz. Nasıl hafta başınız nasıl güzel geçiyor mu? Her şey yolunda mı? Bana dualar ediyor musunuz? Eldivenli Hoca, biz seni çok seviyoruz. Bu arada bazı mesajlar alıyorum. Nereye biliyor musunuz? Bak şimdi çıkar şuradan. Şuradan şu diye. Instagram Eldivenli Hoca'ya mesaj atıyorsunuz. Hatta velileriniz atıyor. Ders saatini çocuklar iple çekiyor diye bu bana var ya o kadar mutluluk veriyor. Beni böyle gökyüzüne çıkarıyor. Çık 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 çık. Oralara çıkarıyor. O yüzden teşekkür ediyorum. Şimdi dar açılı üçgen ve dik açılı üçgen öğreneceğiz. Biz bir önceki dersimizde dar açıyı ve dik açıyı öğrenmiştik. Bunun aynısını dar açılı üçgen, dik açılı üçgen şeklinde de öğreneceğiz. Bütün açıları 90 dereceden küçük olan üçgenlere ne denirmiş? Dar açı. Bak 90'dan küçük olacak. Zaten açının, dar açının mantığı neydi? 90'dan küçük derece olacaktı. Bak burada da aynısı. 50, 60, 70 ne yaptı? Bunun toplamı 180 derece yaptı. Gördüğün gibi. Dik açılı üçgen neydi? Dikin ne olduğunu biliyorduk. Şöyle sembolü vardı. Bir açısı 90 derece olacak. Zaten iki açısı 90 derece olamaz. Düşünsene şu 90, bu da 90. Burası ne kaldı? 90, 90 daha 180. Burası 0 mı olacak? 0 derece olmaz. Demek ki zaten bir üçgende, üçgenden bahsediyorum. Bir açısı zaten 90 derece olabilirmiş. Bunu da öğrendiğimize göre yeni konumuza geçiş yapalım sevgili cumbolum. Cumbolum mu? Cumbolum ne demek ya? Cumbolum. Evet, şimdi de geniş açılı üçgen. Yine aynı dersimizde öğrendiğimiz gibi bir açısı 90 dereceden büyük olan üçgenlere biz geniş açılı üçgen diyormuşuz. 130 derece biliyorsun. 91 derecede olsaydı geniş açılı olacaktı. 179 da olsaydı geniş açılı olacaktı. 179 olmaz. Çünkü bunların birisi 1 derece olsaydı 180 olurdu. Buraya 0 kalırdı. 178 derece olabilirmiş. Mantığını anladın değil mi? İç açıları toplamı ister üçgen şu şekilde olsun, ister şu şekilde olsun, isterse bu şekilde olsun, tamam mı? Hepsinin toplamı, iç açılarının toplamı 180 derecedir. Unutma. Üçgen ise iç açıları toplamı 180 derecedir sayın seyirciler.
www.eldivenlihoca.com'da bu PDF'leri ücretsiz bir şekilde çıkartabiliyorsun. Bunlar için para vermeni istemiyorum. Zaten her şey ateş pahası olmuş. Eldivenli hocan senin bütçene bir katkı sağlıyor. Bunları beleş, vatandaş beleş ya. Nasıl parasız olur diyorsun? Olur işte ya. Sizler için harcıyoruz bunları. Yeter ki mutlu, huzurlu, sağlıklı, imanlı olun. Kenarlarına göre üçgenlere devam ediyoruz. Çeşit kenar üçgen. Şimdi biz açılarına göre olanları öğrendik. Dar açı, dik açı, geniş açılı üçgen. Bir de kenarlarına göre. Bak şu kenarlara bakıyoruz. Şu kenarlara bakıyoruz. Çeşit kenarmış. Bu 3 derece, bu 4 derece. Ne derecesi? 3 santim, 4 santim, bu da 5 santim. Yani hepsi birbirinden farklı olduğu için biz buna çeşit kenar diyoruz. Hepsi birbirinden farklı olacak. Aynı olamaz. Peki bir tanesi aynı olursa ne olur? Yani bu da 3 olsaydı ne olurdu? Onu da aşağıda söylüyoruz. İkiz kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere denir. Yani biz iki tane kenarının uzunlukları eşit ise bu 5, bu da 5. Burasının kaç olduğu önemli değil. İki tanesi eğer eşitse biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. Eşit olduğunu anlatmak için de şöyle iki tane denden koyuyoruz. Aynı olduğunu anlıyoruz. Tek de olabilir. Şöyle tek de yapabiliriz. Biz burada ne anlayacağız? Bu kenar ile bu kenar eşittir diyeceğiz. Hızlı mı gidiyorum diye düşünüyorum ama yok, siz çok zekisiniz. Çok da sıkıcı olmak istemiyorum. Bugün kupa kazandıran arkadaşı da açıklayacağız. Biliyorsunuz son tahlilde neydi? 2-0 Jumbo Nazlar öndeydi. Bakalım acaba Jumbo Canlar mı kazandı yoksa Jumbo Nazlar mı? Çok merak ediyorum. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende gördüğün gibi ikizkenarda iki tanesi eşitti. Şimdi ise üçü de, yani tamamı, tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgenlere biz eşkenar üçgen diyormuşuz. Özet yapalım şöyle kısaca. Açılarına göre nasıl ayrılıp konuşamadım. Açılarına göre dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgen olarak, kenarlarına göre de eşkenar, çeşitkenar ve ikizkenar üçgen olarak ayrılıyormuş. Şimdi soru çözdükçe daha da iyi anlayacaksın sevgili Cumbocum. Hadi bakalım, deme takalım, bu soruyu sen bir çöz bakalım. Bence bu soruyu sen çözemezsin. Buna A diyeyim, buna B, buna da C, buna da D. İlk cevabı verene eldivenli hoca kalp atıyor. Çerezlik soruları seninle yapıyorum. Bakalım A mı, B mi, C mi, D mi? Hangisi çokgen değildir? Bu sorunun cevabını dünyada araştırmışlar. Hiçbir bilim adamı bulamamış. Jumbo nazlarım mı yoksa Jumbo canlar mı? Harikasınız. A, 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 A diye bağırıyor. Ne bağırıyorsunuz? A, A diye ne bağırıyorsunuz?
Evet, burada çokgen, bir dakika kalbimi göndereyim. Durun. Durun, kalbimi göndermek zorundayım. Harikasın, gönderdim. Şimdi burada gördüğünüz gibi çokgende burası birleşmediği için, yani boşluk kaldığı için bu artık çokgen olamamış. Yani ne olmuş? Çokta kalmış. Nokta nokta gene ulaşamamış. Çokgen olamamış. Sen de çok oluyorsun ha diye bir kötü espri yapmak istiyorum. Yanlış çizilen köşegen hangi resimdedir? Yine bunu size sormak istiyorum. Hadi A, B, C ve D. Köşegen, yani bu köşegenlerden hangisi yanlış çizilmiştir? Köşegenimiz neydi? Kendisine komşu olmayan, karşı komşu diye adlandırabilirsin. Komşu olmayan köşeye giden doğru parçasına biz köşegen diyorduk. Kendisine komşu olmayan herhangi bir köşeye giden doğru parçasına biz köşegen diyorduk. Bunun cevabı A, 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 A'dı. Bununki peki harikasınız. Dur bir dakika, kalp bir gelsin. Kalp geliyor. Bununki de C, E, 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 E. Sanki ilkokul çocuğu gibi olduk. A, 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 C, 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 C. Gördüğün gibi buradaki köşegen kenara gelmiş. Ama biz köşegenin neydi? Bir köşeden kendisine komşu olmayan diğer köşeye giden doğru parçasına diyorduk. O yüzden de bu yanlış olacaktı. Neden kendisine komşu olmayan diyoruz? Şimdi şurası diyelim, bu çıkış noktamız olsun. Buna komşu olan hangisi? Şu değil mi? Bak şurası. Biz buraya gidersek kendisine buna 3 ne? Konuşamadım bir saniye. Köşeden köşeye gidersek ne olur? Burası kenar olur. Kenar olur. O zaman da ne olur? Köşegen olmaz. Buraya da gitsek yine kenar olur. Bu ikisi kenar değil mi? Ama bizim için şu karşıya gider ise işte o zaman köşegen olur diyoruz sevgili Cumbo'cum. Yani kendisine komşu olmayan dediğimizde neyi anlayacakmışız? İşte bunu anlayacakmışız. Öf, sıkıldık ya. Vallahi sıkıldık. Ders ders ders. Bıktım ya. At kalemi kağıdı. Ders kaynatmalık bilgimiz geldi. Mariana Çukuru. Bak burası okyanusun ortasında bir çukur şurası. Aha da şöyle bir delik. Neymiş bu delik ya? Pasifik Okyanusu'nda yer alan dünyanın en derin noktasıdır. Bu da şu an keşfedilen diyelim bunu aslında. Belki daha derin noktası vardır. Yani düşünsene, burada bir giriyorsun aşağıya, yaklaşık 11.000 metre derinliği ile Mariana Adaları yakınlarında bulunur. Bu çukur adını Mariana Adalarından alıyor. Yani orada bulunduğu için Mariana Çukuru demiş. En derinde yaşayan canlılardan birisi de, hadi bunu oku bakalım eldivenli hoca. Pseudoliparis amblostomopsis. Alkışı almadık mı ya?
Vallahi doğru okudum ya. Pseudoliparis amblystomops. Yani bu canlıyı şöyle internetten araştırdığımda farklı... Dur lan. Pardon, pardon, ben şu ekrana bir yansıtayım. Hangi canlıymış? İşte bu canlıymış. Şimdi burada öğrenmemiz gereken neymiş? Bu Mariana Çukuru dünyanın en derin noktasıymış. Burada neler var neler var. Arada YouTube'da böyle gereksiz videolar, şarkılar, ne bileyim oyunlar yapacağınıza gidin de burada Pasifik Okyanusu'nun ortasında bulunan Mariana Çukuru'nda keşfedilen gizemli canlıları mutlaka izleyin sevgili Cumbocuğum. Hadi bakalım, ders kaynatmalık bilgimiz geçti. Şimdi atıştırmalık sorularmış. Çerezlik soruları siz yaptınız, atıştırmalıkları da eldivenli hocanız yapsın. Aşağıdaki üçgen ikiz kenar üçgen olduğuna göre soru işareti gelen yer kaç santimdir? Bak, bu şaşırtmacanın kralı, tillahı diyorum. Şimdi bakıyorsun, burası 5, burası da 5. Bunlar zaten buradan ikiz kenar oluyor. Buraya ne gelecek? Buraya da 5 gelecek diyeceğiz. Hayır, işte seni şaşırtmanı istiyor. Şaşırtmak istiyor. Ama benim cumbom bu oyuna, bu tezgaha düşmez. Neden düşmez? Çünkü baktığımızda zaten 5, 5. Burası ikizkenar. Artık burası 0 olmadığı müddetçe birden başlayarak her sayı olabilir. Zaten ikizkenar üçgen olma koşulunu sağladığı için buranın kaç olduğu bizim için önemli değil. Ama burası 8 olsaydı 5, 8 ve bu ikizkenar deseydi bize hangi kenarın eş olduğunu söylemediği için buraya 8 de diyebilirdik. Böylelikle bu ikisi eş olurdu veya buraya 5 derdik. Bu ikisi eş olurdu. Yani ikizkenar üçgeni bu şekilde sağlardık. Yeni sorumuza geçiş yapalım. Aşağıdaki üçgen ne tür üçgen çeşidine örnektir? Aşağıdaki üçgen ne tür üçgen çeşidine örnektir? Şimdi burası 45 derece. Burası da 45 derece. Biz bu açının ne olduğunu nasıl öğreneceğiz? Üçgenin iç açıları toplamını, eldivenli hocanın bilmediği vardı yani. Üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Burası 45 45 daha 90. 180'den 90'ı çıkarırsak burası demek ki 90 derece imiş. Bir köşesi 90 derece ise neydi? Harikasın. Dik açılı üçgen buna diyormuşuz sevgili Cumbocum. Hatta buna ilerleyen derslerde öğreneceğiz. Önceden de söyleyeyim. Buna ikiz kenar dik üçgen diyeceğiz. Neden? Bak burası açısı eşit. 45 45 olduğu için, kenarları eşit olduğu için ikiz kenar dik üçgen. Bunlar da bir bilgi notu gibi düşün. Hayatında ilerleyen dönemde anlatacağız zaten ama önden bilgi ol, hava atarsın.
Bu ikizkenar dik açılı öğretmenim, ben bunu biliyorum. Öğretmen de böyle yapsın. Sen nasıl biliyorsun bunu ya? Daha bu konuyu işlemedik. Ben biliyorum, sen rahat ol diyeceksin. Şimdi terlemeye hazır mısın? Zaten havalar çok sıcak ve terliyoruz. Bunun yanında da eldivenli hoca bize terleten bir soru sormuş. Neymiş? Cep telefonunda arama yaparken elimizi kaldırmadan sırasıyla 1, 3, 8, 1 tuşlarına basarsak hangi tür geometrik şekil ortaya çıkar? Hadi bunu sen yap ya. Bekliyorum. Bekliyorum. Hadi bakalım Demet Akalın, bu soruyu bir çöz bakalım. Eldivenli hocaya abone ol bakalım. Yani komedi istiyorsan burada, bilgi istiyorsan burada, senin elin nerede? Abone ola basıp beğene basıyorsun ve abone sayımızı bu yıl 75K'ya seninle birlikte ulaştıracağız inşallah. Harikasın, cevabımız gelmiş. Bak şimdi şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 değil mi? Böyle 9 diye gittiğini varsayalım. Tı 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 diye. Şimdi biz bak 1 burada 3'e gittik. Elini kaldırma diyor. 8'e gittik. Yine elini kaldırma 1'e gittik. Yani hangi şekil ortaya çıktı? Gördüğün gibi dik üçgen mi? Hayır. Biz sadece bunun üçgen olduğunu biliyoruz. Dik üçgen diyemeyiz. Çünkü açısını ve kenarının derecesini bilmiyoruz sevgili Cumbocuğum. Yine kalemimi değiştirdim. Bu verilen boşlukları dolduralım. Ondan sonra ne var? Kupa kazanan arkadaş açıklanıyor. Bu son soru. Hadi bakalım. Yok değil mi başka? Ha, tamam. Kupa kazanan arkadaşı açıklayacağız. Bunu yapalım, bitiriyoruz. Burası neresiydi? Bak şurası, şu doğru parçası kenarıydı. Harikasın. Burası kenardı. Bu bölüm neresiydi? Köşelerin iki kenar arasında kalan kısmına iç açı diyorduk sevgili Cumbocuğum. Şuraya ne diyorduk peki? Tam köşeye, o küçük parmağımızı her gün ağlatan yere köşe diyorduk. Şuna da yazalım. Buraya da köşegen diyorduk. Bak şunu da çizsek köşegen, bunu da çizsek köşegen, ama bunu buraya çizersek, bu köşeye atarsak köşegen olmaz. Şu köşeye atarsak yine köşegen olurdu sevgili Cumbocuğum. Bugün ne yaptık? Bugün hem çokgenlere hem de üçgenlere bir giriş yaptık. Bununla ilgili zaten yine konularımız, konu anlatımlı videolarımız ve soru çözüm videolarımız devam edecek. Çarşamba günü bununla ilgili soru çözsek daha iyi olacak. Konu anlatımını yaptık. Hadi şimdi hazırsan neye geliyor sıra? Kupa kazanan arkadaşı açıklamaya geliyor sıra. Hazır mısın? Cummonazlar 2, Cumbocanlar 0'dı. Bakalım kim kazanacak? 3 mü oluyor, 2-1 mi oluyor? Hadi 3'ten geriye sayım yapalım. 3, 2, 1 geliyor, geliyor, geliyor. Kim geliyor?
Jumbo Canlar kazandı. Serhat Dalkıran alkış. Harikasın. Serhat D yazayım buraya. Serhat Dalkıran Jumbo Canların şeref sayısını gönderdin. Tebrik ediyorum seni. Durum 2-1 oldu. İnanılmaz çekişme devam ediyor. Bakalım bu soruyu kim yapacak? Şimdi yeni sorumuz geliyor. Kupa kazandıran yeni sorumuz. Eğer Jumbo Nazlar yaparsa 3, Jumbo Canlar yaparsa durum 2-2 olacak. Bakalım hazırsan yeni sorumuz. Kupa kazandıran sorumuz geliyor. Ders bitti. Lütfen takip etmeyi unutma. Bunu her seferinde niye söylüyorum sevgili Jumbo'cum? Sen bu dersi izlediğinde ne kadar reaksiyon gösterirsen, yani abone ol ya beğene veya yorum yazarsan YouTube algoritması bizi öne çıkarıyor. Yeni jumbolar kazanmak için de sen lütfen abone ol ve buna beğen tuşuna bir bas. Hadi soru geliyor. Kupa kazandıran soru ödevini Instagram eldivenli hocaya gönderiyorsun. Unutma. Geliyor, geliyor. 3, 2, 1. Sorumuz geldi. Aşağıda verilen bilgilere göre önce soru işaretine gelecek açıyı bul. Ardından ortaya çıkan üçgenin ne tür bir üçgen çeşidi olduğunu yaz. Yani önce bunun kaç derece olduğunu, sonra da şu üçgenin ne tür bir üçgen olduğunu Instagram eldivenli hocaya gönder. Kupa kazandıran bakalım kim olacak? Sizleri seviyorum. Çarşamba günü yeni derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili cumbolarım.